Mecliste yapılan konuşma. Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras enteresan bir ifade kullanıyor. Şurasında derhal arz etmeye mecburum ki hudut üzerinde bize 1000 kilometre kare miktarında lehimize tashihat ilavesini teklif ettiler. Kime diyor? İngilizlere diyor. Musul Anlaşması İngilizlerle imzalanırken İngilizler o kadar seviniyorlar ki gürül gürül petrol akan bir vilayeti bizim tapusunu devretmemize, yani bu da sana şeyimiz olsun, işte bahşişimiz olsun, ikramiyemiz olsun gibi. Peki biz ne yapmışız? Esas davamızın böyle bir veyahut 2000 kilometre karelik arazi davası olmadığını söyleyerek bu teklif olunan araziden de sarfı nazarla vazgeçerek bütün Musul vilayetinden müstakil Türk devleti lehine feragatı prensiplerimize daha uygun bulduk. Şimdi bütün bunlar bir dönemin hatalarıdır. Bunları bileceğiz, bunları unutmayacağız. Her fırsatta dile getireceğiz. Bir milletin milli menfaatinden daha önemli hiçbir şey olamaz.